Evet arkadaşlar, şu anda canlı sınavdayız. Adayımız U dönüşünü yapacak. Sıra var. Şimdi sıra adayımıza geldi. Tam sağa kırdı. İçeriye giriyor. İçeriye girdiğinde iki tane dubamız var. Onları vurmamanız lazım. Evet. Gidiyor. Tekeri toparlaması lazım. Toparlamazsa sarı çizgilere değdir. Evet. Şimdi düz gidiyorsunuz. Şu öndeki sarı çizgiyi camda kaybedene kadar gidin. Daha sonra tam sola kırdınız. Sol sinyal veriyorsunuz. Sol sinyal verdikten sonra biraz bakın müfettişler kontrol ediyor. Sakın çizgilere değdirmeyeceksiniz arkadaşlar. Evet, durdu. Şimdi tam sağa kırıp geri gideceksiniz. Nereye kadar gideceksiniz? Şu ortada bir duba var. Onu direksiyonla aynı hizaya getirdiğinizde durmanız lazım. Direksiyonla aynı hizaya getirin, durdurun. Bakalım adayımız ne yapacak? Evet. Aynı hizaya getirdi. Durdurdu. Şimdi çok fazla geldi. Çok fazla geldi. Eyvah. Eyvah. Hala gelmeye de geri geri gidiyor. Bu biraz sıkıntılı arkadaşlar. Şimdi tam sola kırdı. Sol sinyal verip gelmesi gerekiyor. Güzel. Bak bu hareketi yapabilir. Şu anda manevra hakkı ileriye var arkadaşlar. Geri gidemez. Bakalım ne yapacak? Eyvah vallahi. Yani direkten döndü sanki. Direkten döndü arkadaşlar. Resmen, resmen bıraktığı ehliyeti geri aldı diyebiliriz. Söke söke ehliyeti aldı. Gördüğünüz gibi dubayı nasıl sıyırdığını gördünüz. Kendisini tebrik ediyoruz. Kendisini tebrik ediyoruz ve başarılar diliyoruz. Ehliyeti hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.